Yavrum, kızım, kalk, kalk canım, kalk, ağlama. Hadi kızım. Sabri Efendi bayıldı! Sabri Efendi!
Şerife abla!
Daha önce neden söylemedin bana bu gerçekleri? Daha önce neden anlatmadın?
Ne değişirdi Şerife abla?
Çok şey! O zaman başka türlü davranırdık. O zaman bu gerçek koz olurdu elimizde. Hoş gene de koz ya.
Beni hiç düşünmeden konuşuyorsun Şerife abla. Ben tehditle, rezaletle dönecek Recep'i değil, beni gerçekten seven Recep'i istiyorum. Her şeyimi ona feda ettiğim gece, bizi tehdit eden hiçbir kuvvet yoktu.
Ne yapmayı düşünüyorsun peki?
Patronun kızıyla mücadele edecek güçte değilim. Bunu çok iyi biliyorum. Ama ne pahasına olursa olsun, yavrumu dünyaya getireceğim. Buna hiçbir kuvvet engel olamaz.
Allah'ım! Nasıl seyirci kalabilirim bu acı gerçekler karşısında? Bir şeyler yapmalıyım. Bir şeyler yapmalıyım ama ne?
Sen neler söylediğinin, neler saçmaladığının farkında mısın Şerife Hanım?
Ne yazık ki böyle olmuş.
Ne demek böyle olmuş? Olamaz.
Onun acısı benim acım. Onun namusu benim namusum Kemal Bey. Küçücük bir kızdı Hatice yanımıza geldiği zaman. Elimizde büyüdü. Tertemizdir o. Pırıl pırıldır. Sevdi, inandı Recep'e.
O inanabilir ama ben inanmıyorum anlattıklarına. Şöhrete ulaşmak üzere olan Recep'in bir çiçekçi kızla çıkacak rezaletine izin veremem. Rezalettir bu. Benim için bir lekedir. Kapansın bu konu. Daha fazla dinleyemem seni.
Ne demek daha fazla dinleyemem?
Şerife Hanım, İndir elini.
Kızcağız ne olacak şimdi?
Nerede kendisi?
İçeride, salonda.
Odama gönder.
Benimle görüşmek istemişsiniz.
Yaklaş. Şerife Hanım saçma sapan bazı şeyler anlattı. Hepsinin gerçek dışı, hepsinin uydurma birer yalan olduğunu zannediyorum.
Efendim, ben...
Konuşurken sözümü kesme.
Sizi dinliyorum efendim.
Öğrendiğime göre Recep'le bir arkadaşlığınız olmuş.
Arkadaşlıktan da öte efendim.
Sözümü kesme dedim. Dinle beni. Recep'in benimle yakınlık derecesini bildiğini sanmıyorum. Ama gelinim de olmayı hayal etmiyorsun herhalde.
Gelininiz mi?
Evet. Recep'in dayısıyım ben.
Recep'in dayısı mı?
Özbeöz. Bir çiçekçi kızın yalanlarına inanıp seni gelin diye bağrıma basacağımı sanıyorsan aldanıyorsun. Bana kalırsa aklını başına toplayıp hemen ayrıl buradan. Uydurduğun yalanlara inanacak başka yağlı bir kapı bul.
Ne söylemek istediğinizi anlayamıyorum.
Anlarsın. Anlarsın ama anlamak işine gelmiyor. Pılını pırtını toplayıp buradan, hatta bu şehirden ayrılmanı istiyorum senden.
Ayrılmak mı?
Patronunum. Ne kadar güçlü olduğumu bilirsin sanırım. Şimdi iyi dinle. Seni buradan zorla uzaklaştırmaya mecbur etme beni. Gözyaşlarını ve ağlayan insanları hiç sevmem.
Çok seviyorum Recep'i.
Alışılmış sözleri bırak. Sevgiden iyiymiş. Gerçekleri gör kızım. Recep'in sizlerin yanında çalışması, bir zaman için sizlerle beraber olması bir hayat denemesiydi onun için. Başardı. Şimdi de gerçek dünyasına, yuvasına döndü. Ayrıca gerçekten seviyor, gerçekleri kabul ediyorsan sözümü dinleyip ayrılırsın bu şehirden.
Yapamam.
Ne demek yapamam? Yapacaksın!
Susun artık, yeter! Bilmiyordum. Yeğeniniz olduğunu bilmiyordum. İçimizden biri sandım onu. Sevdim. Gerçekten sevdim. O da beni sevdi.
Sevemez. Kemal Bey'in yeğeni senin gibi basit bir kızı sevemez.
Haklısınız. Yalandı. Aldattı beni. Rahat olun. Artık o istese de ben istemiyorum. Evet fakirim, haklısınız ama oldu işte. Ben de bilemedim. Anlayamadım, sevdim.
Bana bak kızım.
Susun! Susun!
Kızım! Senelerce gazinomda çalıştın. İş yerinde işine son verilen bir işçinin tazminatını ödemek, geleceğini sağlamak her patronun görevidir. Al.
Bu parayı sevgimi satın almak için mi veriyorsunuz bana? Belki de kaybolan iğrenç ruhunuzu satın almak için. Lazım olur bir gün. Alın! Buradan ayrılıyorum Şerife abla.
Buradan ayrılıyor musun? Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum. Bilmiyorum Şerife abla. Ama Recep'in yüzünü göremem bundan böyle. Bizi aldattı.
Yalnız bırakmam seni. Sen nereye gidersen ben de oradayım.
Ablacığım, canım yavrum.